Resmi geçit var. Önde uzun uzun adamlar var. Sen de kısa boylu göremiyorsun. Ulan çekil bu tarafa dersen yumruğu yersin. Azıcık bu tarafa geldi, ben de bakayım de. Ha, buyur derler, hatta koltuğundan tutar. Bazı serseriler var. Çölde bir Mehmet isminde biri gelmiş. Milleti toplamıştı. Padişahların bile altınlardan, paralardan isimleri kazılır oğlum. 1300 küsür senedir kazıyabilen var mı ismini? Kennedy'yi öldürdüler Amerika'da. Ne oldu? Herkes yine oyununda, zımbırtısında, şurada burada. Yine evvelki seneydi Hindistan'da Tac-ı Mahal Camisi'nde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sakalından bir kıl kayboldu diye 90 milyon kişi birbirine girdi. Kim bunu zorluyor? Kanun mu var bunun için? Aha burası. Onun için ağam, göbek atın göbek. Bu devirdeki namaz kılabiliyorsunuz. Zilli zurnalı göbek oynayın. Korkmayın. O halde Resulullah'ta erimek, Hakk'a ermeye, müşahede etmeye, idrak etmeye yol Resulullah'ta erimek lazım. Resulü anlamaya da vücudun şaibesi manidir. Nedir? Edepsizlikleri. Emri Resul'ün yerine getirilmesi ancak Resul'ü azıcık anlamaya vesile olur. Onu da hakikaten anlayamaz. Vazifemiz bizim yu'minûne bil gayb halkasına şeksiz şüphesiz girebilmek kahramanlığını kendimizde bulup ortaya çıkmamız en büyük hünerimizdir. Ha. Kim sana hangi kanun diyor ki gel namaz kıl? Vergi mi alıyorlar? Ha işte o kahramansınız hepiniz. Korkacak hiçbir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisinde buyuruyor ki benden sonraki ümmetler ve ümmetim diyor. Ümmetler ve ümmetim <clears throat> mesutturlar diyor. Kafir olsun, dinsiz olsun, bilmem ne olsun. Çünkü benden evvelki ümmetlere Cenab-ı Allah'ın gazabı Lut peygamberi ne yaptı? Yerle bir etti.
Musa, Bahr-ı Ahmer'e Musa'nın ümmetine cadde oldu, Firavun'a mezar oldu. Nuh peygamber o belaları Cenab-ı Allah vermiyor benim ümmetime, benden sonra vermeyecek diyor. Halbuki bugün Lut peygamberin Sodom Gomorre Ad kavminin yaptığı edepsizlikler, şimdiki edepsizliklerin yanında devenin kuyruğunu kaldırmasına verdi. Bu hakikat maalesef. Niye vermiyor? Vermiyor. Her peygamber Resullük kendiye geldiği zaman Cebrail aleyhisselam Allah ile Resul arasındaki postacı Cebrail aleyhisselam Allah'ın matbaasında basılmış murassa altın bir mektup zarfa konmuş, bütün peygamberlere getirirler. Adem'e getirdiler, Nuh'a getirdiler, hepsine. Hepsi çok sıkıştığı zaman Nuh çıkardı cebinden. O bir satırı okudu. Ya Rabbi bu dua hürmetine tufanı ver dedi. Kün emri çıktı, bitti, tufan oldu. Hazreti Musa Bahri Ahmer'i yardı. İsa şunu yaptı. Lut mahvetti ortalığı. Adın Semud kavimler hepsi mahvetti. Resul hepsi duasını kullandı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duasını içini açmadan mübarek sağ cebine koymuştur. Ceybi Resulü Eymen'e koymuştur. Ceyip cep demek. Resul Resul Eymen sağ cebine koymuştur. Onunla ahireti teşrif etmiştirler. Unuttu mu Resulullah bunu? Haşa! Kendisine unutturuldu mu? Sümme sümme haşa! Niye götürdü? RahmetenLilAlemîn. Musa rahmetellil alemin değil. İsa rahmetellil alemin değil. Nuh rahmetellil alemin değil. İbrahim rahmetellil alemin değil. Adem rahmetellil alemin değil. Bütün peygamberler rahmetellil alemin değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahmetellil alemindir. Yarın o orada bütün milletler, perişan milletler, dinsizler, imansızlar, günahkarlar hepsi o alevler içinde Resulullah'ın mübarek kalbi hiç hiddet eder mi? Hiç kınarar mı? Mübarek gözlerinden, iki alemi gören gözlerinden yaş gelip de Ya Rabbi sen bana şöyle bir mektup vermiştin. Bunu şimdi dua edeceğim. Bütün insanları affeyle, mağfiret eyle. Cehennemi kurut demeyeceğini kim iddia edebilir?
Öyle bir peygamberin ümmetisin. Ne korkuyorsun? Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurmuş, demiş ki Abdülkadir Geylani Resulullah'ın karşısında halının üstünde bir toz olmaz. Biz de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanında öyle olamayız. Bazında diyor ki لَوْ شَفَاعَتُ جَدِّي مُحَمَّدٌ لَتَفَيْتَ بِنَارِ cehennemi tefleti. Benim ceddim Resulullah'ın şefaati olmasa, ona kıymet vermesem ben şöyle letefeyte binâri cehennemi tefleti, şöyle dilimle parmağımı ıslatır, cehennemi söndürürüm diyor. Hep o ümmetimiz. Ne korkuyorsun azizim? Ağla, başını secdeye koy, en büyük şey. <coughs> Görünmede hüner yok demişler ha. Görünmeyeni görmeden evvel görmede hüner vardır. Aha yu'minûne bil gayb. Cehenneme inanıyor mu? İnanıyoruz ya. Cennete ona da öldükten sonra ölme zaten yoktur. Hani karabatak gibi dalar biraz sonra çıkarız. İslam tahtel bahirdir oğlum. Toprağa dalar öteden çıkar. O sapık insanlar öldü derler insana. Kalıp değiştiririz. İnanıyor muyuz? Yu'minûne bil gayb. Gayba inananlar. Ya Habibim sana bakıyorlar fakat seni göremiyorlar ayeti budur işte.